Hem efendiliği, hem oyunculuğu, hem de dik duruşu ile dikkat çeken Gökberk Demirci, evlilik yolunda emin adımlarla ilerlemekte. Gökberk Demirci'yi sevenler beğeni atarak, kanala abone olurlarsa memnun oluruz. İlk olarak Adını Sen Koy ve Yemin dizileri ile sadece Türkiye'de değil yurt dışında da, kısa zamanda adını büyük kitleye tanıtan Gökberk Demirci, özel hayatı ile gündemde her zaman yer almakta. Ünlü oyuncunu sevenler onun evlenerek mutlu bir aileye sahip olmasını istemektedirler. 20 Ekim 1989 yılı İzmit doğumlu olan Gökberk Demirci, 36 yaşında olmasına bakmayarak henüz evlilik yapmamıştır. Yaşı ilerleyen yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci, evliliğe en yakın eski rol arkadaşı Özge Yağız ile yaklaşmıştır. Yemin dizisinde iki sevgiliyi canlandıran Özge Yağız ile Gökberk Demirci, dizideki aşklarını gerçek hayata taşımış ve çok mutlu bir ilişki yaşamaktaydılar. Ünlü çift ilişkilerini nişan yaparak ne kadar ciddi olduklarını da bir bakıma kanıtlamıştılar. Ama işler bu ikilinin istediği gibi yolunda gitmedi ve Özge Yağız'ın Safir dizisinden rol arkadaşı Burak Berkay Akgül ile sevgili olması ikilinin aşkını da sonlandırdı. Gökberk Demirci bu ihaneti kabul etmedi ve uzun zamandır bir ilişki yaşamadı. Ama yakın günlerde karizmatik oyuncu Pelin Yamacı ile aşk yaşamaya başladı ve bu ilişkide de ne kadar ciddi olduğunu kız arkadaşını ailesi ile tanıştırarak göstermiş oldu. Evlilik için her konuda anlaşan ikilinin aileleri ile tanışlık aşamasını geçmesi evlilik için gün saydıklarını da şüphesiz göstermektedir. Son olarak Yalan dizisinde Avukat Kartal karakterine hayat veren Gökberk Demirci, yeni proje anlaşmalarını değerlendirmektedir. Bizler başarılı oyuncuya iş hayatında başarılar, özel hayatında ise mutluluklar dileriz. Peki sizler Gökberk Demirci ile Pelin Yamacı'nın evlenmesini ister miydiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.